Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Şu klimayı kapatabilir miyiz? Çok esiyor da. Biz sabah bütün enerjimizle kalktık. Ablam, kuzenim, ben. Hazırlandık ve yola çıktık. Ve tam giderken böyle 5 dakika geçmedi. Birden klimamız sıcak üflemeye başladı ve ben klimanın gazının bittiğini düşünerek hemen otosanayiye çektik ama büyük bir şeyle yani. Hani çünkü gazsız gidemeyiz modunda.
500 metre sonra hafifçe sol edin.
Adam bakıyor, bakıyor, <laughs> bakıyor, bakıyor. Dedi ki abla dedi şuradaki düğmeye basarsan dedi sıcak üfler dedi, basmaman lazım. Hayır, öncesinde zaten adama bir şey yapmışım. Biz tatile gidecektik de klimamızın gazı bitti. <laughs> Ben yapmışım. Kaputu aç diyor.
Hafifçe soldan devam edin.
Nerede açıldığını bilmiyorum. Tam bir şey ya, stereotip.
5 kilometre düz devam edin.
Keşke böyle saçım sarı olsaydı, tam cuk oturdu. Bir de üzerine gazımız da varmış. Biz öyle bir otosanayiye gittik. Adamların böyle günlük eğlencesi yani bir yer anlatırlar akşam 3 tane saftirik geldi diye. Sapanca'ya gidiyoruz. İlknur'un ilk bungalov deneyimi olacak biliyorsunuz. <laughs>
Evet. İlk.
1,5 saatlik bir yolumuz var. Gidince tekrar görüşürüz. Öpüyorum sizi. Böyle bir egzoz anım, pardon neydi? Klima gazı anımızı anlatmak istedim. Bye bye. Şu an güzel gözük. Şimdi gideceğiz. Çok yoruldum. Hala bu işlerin bittiğine inanamıyorum. <laughs> Sanki evde var ya kıyafetlerim yığ yığ. Güzel. Keşke burası bizim olsaydı. Çok güzel değil mi? Ya benim böyle karnım
Lütfen.
sus. Sanki bir karnım böyle bir kayısı bir şeftali olsaydı.
Soğuk her türlü meyve olurdu.
<laughs> Sonunda yani 2 günlük kafamı dinleyeceğim işte o kadar şaşkınım ki anlatamam size. Çok güzel bir tiny house'a geldik ablam ve kuzenimle. Burada akşam inşallah çok güzel keyifli vakit geçireceğiz. Odun arıyoruz. Nedense işte bu sıcakta odunu böyle bir atmosfer yaratacağız. Odun modun bakacağız. Şöyle havuzumsu bir şey var. Burada böyle minik bir havuz var. Ben size boyunu söyleyeyim çünkü demin boyu çok derin değil diye içerine girdim kazayla. Ve şuraya kadar <laughs> geliyor. Çok saçmaydı her şey. Şöyle. Güzel, sevdim burayı. Bayağı tatlı. Şurada kahvaltı yapabileceğimiz, yemek yiyebileceğimiz bir yer. Şimdi birazdan yemeğe gideceğiz, akşam yemeğine. Sonra şöyle birazcık eşyalarımız var. Açıyoruz burayı. Şöyle. Ups. Burada çok tatlı minik bir oturma grubu. Şöyle klimamız. Sonra şurada mutfağımız da var tabii. Sonra lavabomuz. Ben hatta bu lavaboya çok şaşırdım. Çünkü böyle bir evde daha küçük bir şey beklerdim. Böyle bir lavabomuz. Akşam sinek ilacı alacağız. Her yerde sinek var. Göle yakın ya burası. Zaten Sapanca'da oluyor.
Döndüğümüzde böyle altta bir iki kişilik yatak odası var. Şöyle burada herhalde ablam yatar. Belki beni de alır yanına, <laughs> bilmiyorum. İşte buzdolabı var. Tabii boş. Kullanabileceğiniz işte bardaklar, çanaklar var, ocak var. Asıl buranın olayı ne? Burası. Şimdi ben şu an çıkamıyorum çünkü ben korktum. Bunu aldım, buraya çıktım. Orada iki kişilik yatak var. Ama geri dönerken çok zorlandım. <laughs> Hani niye bu kadar zorlandım bilmiyorum ama gerçekten çok zorlandım. Bir yemeğe gidelim. Çok açız. Bir Maşukiye'ye gidelim. Çok yakınmış Maşukiye burası. Böyle İstanbul taraflarındaysanız falan belki biliyorsunuzdur. Artık herkes biliyor ama biz eskiden ailemle çok giderdik Maşukiye, böyle çok temiz, dost, çok güzel. Yani eskiden öyleydi. Bakalım hala <laughs> öyle mi? Bir yer. Balık genelde var. Balık yemeyi planlıyoruz. Ablam zaten et yiyemiyor benim. Balık yeriz bugün. Kahvaltısı çok güzel. Böyle bir yer. Güzel gidiyor tatilimiz. Şimdi arkada fotoğraf çekiniyorlar. Böyle normalde kafa dinleyecektim, çalışmayacaktım ya ama dayanamadım. Güzel bir yer göstermek istedim. Ve geldik. Nereye oturacağız? Hayır, ne yiyelim yani? Anneciğim çok acıktım.
Devam edelim. Daha
Ne yesek diye bakıyorum.
çok tatlı bir yer var.
Evet, güzelmiş. Havası da çok güzel. Balıklar. Bal ve salatamız geldi. O kadar açız ki. Açız yani. Dün çok aç kaldım ya. Derimiz geldi. Ablam ve ben balık aldık. İlknur köfte aldı. Yiyebilirsin İlknur. <laughs> Yiyebilirsin ya, tamam.
Sağ ol, izin verdim.
İkram olarak bal geldi. Aynı zamanda ortaya kaşarlı mantar aldık. Şu salata çok güzel bu arada. Çok beğendim. Böyle bize afiyet olsun. Kan şekerim mi düştü çıktı mı anlamadım. Şimdi bir market bulacağız. Eve birkaç şey almamız lazım. Sinek ilacı çok fazla, gölün kenarı ya burası, Sapanca öyle bir yer zaten. Çok fazla sinek var. En çok şeftaliyi seviyorum.
He, oyun. Yo, hiç fark etmez.
Bunlardan da alayım mı?
Biz her türlü severiz.
Evet, ondan alsın.
Hı? O zaman bunlardan da seçelim.
Bundan tipi daha güzel. Şu kavunu bıraktırmak için verdiği çabayı gördüm. 200 lirası varmış nakiti, utanmadan. Bir de şu kız 10 lirasını çıkardı. 10 lirasını.
Ya ne yapayım, nakit taşımıyoruz diye. Bana bak, onu paylaşırsan seni gebertirim. Şimdi sen onu boşuna çekiyorsun.
Bana diyor ki kavunu çıkar diyor. İban'la attık. İban'la atacağız diye ablam bir de mısır attı. Allah. Sinirim bozuldu ya.
Arkadaşlar paranız yoksa almayın. Yapacak bir şey yok.
Bunlar olurken İban'a para atamıyoruz saçma sapan. Bir de bir adam geldi mısır 25 lira diye, bir kızdı, bir kızdı. <laughs> 25 lira ya.
Benim yine dişil enerji kalmamış. Kusura bakmayın, 3 gün ev taşıdıktan sonra tuzlu sularla yıkanmam lazım ki normale döneyim.
Güldürme beni Ayşen abla.
Ya sence ben niye
Kadrajıma ne tuzlusun ya?
Koy kardeşim.
Masayı bir siliyorum ve donatıyorum arkadaşlar.
Ama daha ne yiyeceğiz? Duydun mu öyle dedin ya? Dedi ki masayı siliyorum mu? <laughs> Dedi.
Duydum. Ayşen abla nereye donatıyorum? Ben orayı anlamadım.
Tatlı yemek istiyorum ben.
Yani bizim donanacak yerimiz yok.
Abla o zaman bunu bir şey oldum.
Ama bunun yenmesi gerekiyordu. Biraz daha beklerse finito yani, yenmez.
Az önce aşık olup terk edildim.
Sen mi yaptın?
5 saniye.
Sıcak. Yemin ediyorum
Dedim.
Aa!
sıcak mısın? Bildiğin sıcak.
Dedim size sıcaktır diye.
Nasıl giriyorsun ya? Elim sıcak. Dışarısı da soğuk.
Elif bizi kandırdı, kaplıcaya getirdi aslında.
Kaçıracağım beni.
Olmaz, yapma böyle şeyler lütfen.
Ama Ayşen abla bir ayağını sokar mısın lütfen?
Ben anladım, hiç hissetmeme gerek yok.
Öyle hakikaten sıcak. Şöyle yapayım da. Gelir gelmez hemen mayomu giydim. Suya gireceğim.
Şu hayvanı çok...
Dalga geçiyorlar benimle. Bizi kaplıcaya mı getirdi diye. Ayıp be, ayıp.
Bak sana bakıyorum gülüyorum he. Sana bakmasam gülmeyeceğim.
Bak bir dışarı çıkınca biz ferahlıyoruz.
Sırt üstü yatsana yapabilir.
Ha?
Su bildiğin sıcak.
Sırt üstü yatıyorum baksana.
Sırt üstü.
Evet.
Ha? Yapılır mı ya?
Yok, bırak kendini. Hiçbir şey yapma. Bırak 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 yat.
Aa, ama aşağı indiriyor.
Gidiyorum ya. Tamam geldim. Ya güldürme beni. Güldürme beni. Bir de dalga geçiyorsun bak.
Ay suyum çok bozuldu. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır kendimi şurada yanıma gelir.
Biz biraz takılıyoruz. Ben ilk dura niyet ettim. Yüzme yüzme diyeceğim de yüzmeyle sorunu yok aslında. Biraz su fobisi var. O sırada ablam masayı donatacağım <laughs> diye yeminler etti. Neremize yiyeceğiz bilmiyorum. Biraz hareket etmem lazım. Sonra geliyorum. Ablam böyle bir masa hazırladı arkadaşlar. Yani elleriyle soğuk baklava yaptı. Elleriyle light fırından yaptı. Kavunu mahsulü kendi tarlasında. <laughs> Bu ne kadar laf ettiler kavuna, yarısı bitmiş.
Topladı.
Yarısı bitmiş şu ekleri vallahi var. Dün hamurunu açtı, dinlendirdi bir gün.
Ayşen abla bu kadar kendini neden yordun?
<laughs> Neyse şimdi.
Değersiniz siz Canım benim.
Teşekkürler. Şimdi bu güzel masada ne eksik? Tabii ki travmalarımız <laughs> eksik. Şimdi İlknur başlayacak anlatmaya sıra sıra. Çünkü bana en son gelsin istiyorum.
Hı.
Neden? Çünkü yani 2 senedir siz bıktınız artık. Düşünün bu masada bu nasıl bitsin? O yüzden İlknur hemen bir fobisiyle başlıyor. Yüzme fobisi anlatacak. Biz dinleyeceğiz. Öyle bir gece yaşayacağız. Hepinizi çok öpüyorum. Bugünlük burada kapatırım herhalde. Yarın bakalım ne olacak. Hadi öptüm sizi. Bay bay. Anlat İlknur, <laughs> dinliyorum. Bir gün sudaydın sen.
Yaş kaç?
Yaş 6.
Yaşam.
Yaş 6. Hadi bakalım.
6-7 oralardayım herhalde.
Sabah böyle bir kahvaltıyla uyandık. Güzel bir sistem bu arada. Sabah kaçta kalkacağım belli değil. <laughs> Kalkınca yap. Kızartma. Aa ne bu?
Gözleme.
Gözleme ama biraz sıcaklığı gitmiş. Neyse onu belki ısıtırız biraz içeride.
Şuna bakıyoruz.
Şimdi böyle bir heyecanla bekliyorum tabii. Ay, patates kızartması.
Geleli biraz oldu mu?
Hadi hazırlayalım. Aynen aslında lütfen gelir misiniz? Şef Elif'in özel yorumuyla. Yumurta. Kimse sucuk yemediği için sucukları koymadık.
Güzel kırdın.
Yumurtayı mı güzel kırdım?
Evet.
Teşekkür ederim.
İçine kabuk düşürmedim mesela.
Herhalde.
Herhalde.
Böyleyiz de doğal yumurtalarımız, bakın tüyü yok. <laughs> Bir yanda yumurtalarımız oluyor. Bir yanda masa hazırladık ama içeri geçeceğiz büyük ihtimal çünkü hava aşırı sıcak. Öyle sıcak ki şu an ayağımızı soktuk, ayağımız yandı. Yani biraz fazla soksanız haşlama olursunuz. O derece bir sıcak var havada. Her şeyi ısıtmaya karar verdik. Şeflik, MasterChef çok izledim de. Anca bu kadar oluyor işte.
Şeflik gerektirir.
Tabii canım bak. Kahvaltımızı da buraya aldık. Çünkü hava çok sıcak. Gayet tatlı gözüküyor. Şöyle ufacık bir makyaj yaptım. Dışarıda 55 derece hava var. <laughs> Aynı zamanda havuzumuz da 65 derece. <laughs> Tam böyle ardente kıvamını istiyorsanız bir girip çıkıyorsunuz ve tıkır tıkır dışa geliyorsunuz o derece. Şimdi şöyle düşündüm, böyle biraz da hazırlandım. Şu arkada böyle bir oturma yeri var. Çok tatlı. Orada güzel böyle meyve tabağımsı, tatlı sunumu bir şeyler hazırlayayım istedim. Hem böyle reel çekerim biraz hem de böyle bir tatildeyiz, o modu alayım çünkü bugün son <laughs> günümüz sayılır. Yarın çıkıp yazlığa gideceğiz. Orada devam edeceğiz biraz da. <laughs> Saçma oldu neyse. Şöyle tatlış tabaklar var. Bence bunlar şeyden oldu. Bella Mason'ın tabaklarına benziyor tatlış. Geçenlerde bir tane video izliyorum. TikTok'ta bir tane kız var. Hatırlayamadım ismi şu an. İngiltere'de yaşıyor. İlknur sana bilmediğim bir bilgi vereceğim. Yani eğer İngiltere'de yaşayanlarınız varsa doğru bilgi değilse beni aydınlatabilirsiniz. İngilizler bulaşıkları yıkamıyormuş.
Ne yapıyorlarmış?
Abi sudan geçirip tekrar kullanıyorlarmış. Ben de böyle şoka girdim. Sonra geçen tırnak eğitimi aldığım zaman oradaki kız da İngiliz'di.
Aynı zamanda başka bir kız vardı benim modelim. Ona da ben tırnaklarını yapıyorum bir yandan. O da İngiltere'ye gidiyormuş. Sevgilisi İngilizmiş. Ne kadar çok İngiliz var etrafında. Sonra bundan bulaşık makinesi olan ev bulamadığından bahsedince ben de bundan bahsettim. Dedim böyle böyle bir şey varmış ama dedim doğru mu bilmiyorum. Hani yanlış bir bilgi de olabilir dedim. Sesi de oradan dedi ki doğru dedi. Dedim nasıl yani? Bayağı bulaşıkları sudan geçirip tekrar kullanıyormuş. Yani bezle ya da böyle şey yap. Böyle.
İyi de yani yağlı ya.
Hayır. Yok abi yok. Böyle bir çitileyim bir. Öyle zaten benim dedim videoda da öyle diyordu kız. İngilizleri çok <laughs> pis olduğunu söylüyordu. Bulaşık yıkarken aklıma geldi. Bir de tiny house falan böyle kafası bir söyleyeyim istedim. Burası da küçük bir ev ya. İsmi de tiny olduğu için her şey gerçekten çok küçük. Burada düzgün hareket etmek için toplu olmanız gerekiyor. Kavun koyacağım birine de şeftali falan koyacağım. Kavunla başlayacağız. Ay, dondum. Çok büyük bir parçaydı ilk. Dedim ki ben bunu buradan alayım, şeklimizi bozuyor. Tipi düzgün gözüksün diye. Şeftalinin kabuklarını soyabilir miyim? Öyle bir şey mi var İlknur ya? Şeftalinin kabukları mı soyulur ya?
Soyuluyor.
Ben burada bir kavun yedim bu. Yani şeftali şeftali olanı. Böyle zulüm görmedi. Bu ne?
Çok güzel oldu.
<laughs> Nasıl çok güzel ya?
Bak şimdi onun tadı da ne kadar güzel.
Nasıl ya? <laughs> Ne fark olabilir?
<laughs> Bayağı. Çok güzel işte.
Seninle hiç uymuyor meyve zevklerimiz İlknur.
Neden şeftali sevmiyor musun?
Ben şeftali yumuşak severim. Şıpır şıpır yemeği severim. Sen şeftaliyi sert seviyorsun. Kayısıyı yumuşak severim.
Sert severim.
Ya hayatta yediremezsin. Mesela hadi şeftali bir nebze yenir belki de. Bana sert kayısı. O ne böyle? Hiç sevmem. İncir böyle komple koyulmuyor mu bu? Ne yapılır ki incire?
Yıka koy işte.
Yıkayacağım, koyacağım. Tamam. Peki şeftali kavun. Sunum değil de iftis sanki. <laughs> Neydi şey dizilmişler ya, tift şey gibi nedir o? Anladın sen. Tiftik gibi dizilmiş mi? O başka bir şey ama.
İnci gibi.
İnci alakası yok.
Evet, inci gibi dizildi derler.
<laughs> Hayır ben bilmiyorum. O zaman tesbih de olur ki. Tesbih de dizilir.
Tamam, sen tespih de.
<laughs>
Düşkün olduğum bir meyve değil.
Kayısı biraz öyle ama biliyor musun? Sanki kimsenin düşkün olduğu bir meyve değilmiş gibi geliyor bana hep.
Cevizli kuru kayısı güzel.
Ama orada da onu yapan cevizdir yani.
Onu da ceviz biraz ünlü ediyor.
Ve kuru kayısı bir de yani. Bir de kuru kayısı hani kayısı değil farklı. Kuru kayısı. Hep önünde böyle bir sıfat. Kayısı mı? Bilemedim falan.
Dur.
Meyve tabaklarımız gayet hoş duruyorlar. Gayet güzel. Şimdi kendimize bir içecek hazırlayacağız. Bakın şuraya gideceğiz inşallah. Ufacık bir kokteyl hazırlayacağız. Ama şişemiz yok. <laughs> Şişemiz yokmuş. O yüzden bu arkadaşın içerisinde hazırlamaya karar verdim. Çaresizlik. Dün böyle meyve suları aldım. Şunu ilk defa gördüm. Böğürtlen içecek. Meyve oranı %10'muş. Normalde böyle şeyler almıyorum ama bakalım ananas suyu bakacağız tatlarına. Hiç bilmiyorum daha önce. Şimdi önce bir tadına bakacağım. Tat testine bakalım.
Kokteyl yakışır. Bir de diyorum bir kokteyl şeyimi alsam. Sertifikası. Aa, nasıl güzel. Bir de böyle elma var biraz. Elmayı zaten biliyoruz. Şimdi. Biraz kurbağa bacağı. Biraz da fitte fesatlık. Bu gerçeklik sizin canınızı acıtabilir ama evden bunları <laughs> getirdim. Şimdi evden bunları getiriyorsun. Ama karışımı böyle bir büyük yumurta <laughs> tenceresinde yapıyorsun. Bol kepçe bol. Döküldü biraz. Neler oldu ha?
Şeftalinin kabuğunu soydurdum diye demediği kalmadı Ayşen abla.
Şeftalinin kabuğunu soyuyor abla. Yani komik ya.
Demediği kalmadı. İstediğin meyveyi yeme hakkın yok bu grupta.
Sus be <laughs> sus. Ablam böyle yaptı ama çilekler yüzüyor. Hem de biraz uzun oldukları için böyle ölü gibi <laughs> yüzüyorlar.
Öyle yapmayacak.
Nar gibi düşündüm. Benimki böyle olsun. Şimdi bunları çıkaramam çünkü bir yola girince öyle kaldı onlar. İlk lira koymadım kokteyl. O hak etmiyor. Şeftalisini yesin.
Çok üzüldüm. Ne yapsam acaba?
<laughs>
Ha? Ben mi? Dedi ki birileri makyaj yapsın. Kimse makyaj yapmıyor dedi. Dedim ki eşlik edeyim. Hata bende. Niye eşlik ediyorsun?
Benden fazla makyaj yaptı abla.
Hayır.
Gördüm ben far
Yo, senden fazla.
paletini çıkardı.
Senden fazla yapmadım. Senin yüzüne bak, parlaklığa bak, bir de bana bak.
Bakacağım şimdi birazdan senin yüzüne, dur. Şuraya şöyle nedir o? Şemsiyemizi aldık. Ben şurada kendime bir alan yarattım. Hem Reels çekiyorum hem böyle güzel oldu ama burada birden güneş çok vurdu. Şu an video çekerken bile göremiyorum yani. Ve şunlar böyle çukurlar. Oturunca böyle poponuz kayıyor ama aşırı rahat ediyorsunuz. Bunun bir ismi var. Ablam uyanınca soracağım. Söyledi bana da unuttum. Ama şu an 50 derece. Vallahi 50 <laughs> derece şu an. Ama kilo aldım. Yani <laughs> geçen sene ben bu seneye kilo aldığım için bütün kıyafetlerimin boyu kısaldı. Tamam biz de mini giyiyoruz ama bu biraz fazla kısa geldi bana. O yüzden <laughs> şimdi bizimkileri bekliyorum. Hazırlansın dedim çıkalım bari dışarı. Dışarı klimanın önünde oturuyoruz. Çok güzeldi. Zaten yarın çıkacağız buradan. Bari gezelim biraz dedim. Akşam hava serinlesin şurada biraz zaman geçiririz diye düşündüm. Havuza gireriz akşam. Çünkü ancak akşam <laughs> sonra havuz. Bir insan havuzu soğumasını bekleyebilir mi ya? Bekliyoruz. Havuzu soğusun diye bekliyoruz. Burada şöyle bir yer yapmışlar. Oturma alanı gibi düşünün. Çok tatlı ama. Şöyle bir ayna var.
Evet. Abla, göster, utanma utanma. Yaptığın şeyde utanma ya.
Şöyle yaptım. Arabayı açacaktım.
Bu kadar dağ tepeyi böyle burada bırakmış.
Bunu böyle bıraktım. Dedim ki unutmayalım bunu burada.
Bu dağ tepe geldi bizimle. Geldik bu arada. Nasıl bir yere geldik ben de bilmiyorum ama çok bir sürü şey var. Yani bölgenin ne diyor bakayım? Bir şeyler var yani. Şimdi böyle bir yer var. Daha çok Arap arkadaşların takıldığı. Böyle bir parkur yapmışlar. İlknur, kendini garip hissediyor musun İlknur?
Biraz yabancı hissediyorum.
<laughs> Yabancı mı kaldık? Ha, biz buraya gitmeye çalışıyoruz, evet. Çok fazla bir tütsü kokusu var. <laughs> Şey gibi düşün. Kendim böyle başka bir ülkeye gelmişim gibi hissettim. Hoş bir ambiyans yani.
Tahmin edin ben hangi parkurdan çıkıyorum.
Sanki mistik. Ben de geleyim de seni arkadan destekleyeyim.
Sen önden git ya.
Böyle mistik bir ülkeye gelmiş gibi. Marrakeş gibi düşün. <laughs> Gerçi Marrakeş bize kurban olsun, yemyeşil. İşlere bakalım hemen. 50 TL. Ha?
Salıncak var.
Aa, salıncak varmış, salıncak.
Seni salıncağa bindirelim mi?
Ya düşersem abla?
Oo.
Ben düşmek istemem. Biraz korkunç.
Düşmezsin, niye düşesin orada halat?
Burada böyle tatlı bir yer varmış ama ön taraftan fotoğraf çekilmiyor. Yani bu şekilde. Ben de gerek görmedim. Bir de müsait de değilim. O yüzden bence cam teras bizim için şu an uygun. Fiyatlara zam gelmiş. İnternette 15 TL yazıyordu öğrenciye. Ne olmuş? Turist 70.
Güncelleme yapmamışlardır.
Abla sen turistsin. <laughs> Sen getir.
Benim öğrenci kartım var.
Ya.
Siz kendinize yanın.
Bunu yıllar önce falan yapmıştık herhalde en son. Şuraya çekeyim. Sonunda köşeyi bulabildik. Böyle bir manzarası var. Şöyle cam teras deme sebebi cam. Altı gözüküyor ama bakmamak daha iyi. Güzel de bir manzarası var ama çok yoğun. Şimdi İlknur'u çekeceğiz. Evet İlknur, evet. Şimdi bize bakıyorsun, bakışların çok sert oldu.
Çok sert.
<laughs> Şahane. Buranın bitki örtüsü biraz international olmuş arkadaşlar. En kibar tabirle. Şöyle biraz kafama şu düşecek yakında. Yani saçma sapan bir kullanış. Şöyle bir manzarası var. Zaten bizim ülkemiz turistik bölge bakımından çok böyle bolluk içerisinde olduğu için belki bize tabii böyle aşırı özel gelmiyor olabilir. Ama güzel bir yer yani, güzel. Neyse, Marmara bölgesinin tek cam terasıymış. 180 metre yüksekliği varmış. Bir gelip görelim dedik ama çok fazla insan akını var. Fotoğraf çekmek için böyle birazcık şey olmak gerekiyor.
Elif.
Canım, take away ne varmış? Bubble tea mi? Ay çok yakışıklı. Hi, are you single? Öğrendim birkaç kelime var.
Çok sarı ama ya. Bakayım. Ay çok tatlı abla. Bu kadar esmer insanın yanında çok iyi hissettirir. Evet, burada tatlı bir gezinti oldu. Biz aşağı ineceğiz yemek yemeye çünkü çok kalabalık burası. Neyse öyle hümanist bir yaklaşımla sadece bu kadar söyleyebiliyorum. Şimdi arabamıza gidelim.
Tamam mı?
Çok güzel bir yer bulduk. Şöyle yolun kenarında. Bence çok otantik ve buradan ufacık da <laughs> bir, nedense hala bir manzara aşkı manzaramız var. Buraya oturacağız. İptal orası arkadaşlar. Yolun kenarında manzarası o kadarcık olan bir yerde herhalde 65 liraya tost yiyemem diye düşündüm. Yani bilemedim. Yadırgıyorsun beni, yadırgama. Gereksiz geldi bana. Okey, otantik de.
O kadar da otantikliğe gerek yok.
Ya yadırganmak da istemiyorum. Otantik mekan ama şurada at arkadaşlar var. Çay 20 lira ve ben bu kokuyu <laughs> niye yapıyorum? Evet, hemen aşağıda dün dolandığımız bir sokak vardı. Bu sokak bayağı güzel yani kafeler var. Çok beğendim. Biz de buraya da iyi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şurada da ücretli otopark bulduk, şükürler olsun. Yollara park etmek çok yorucu. <gasps> Sucuk ekmek.
Tabii onu zeytinyağına
Gerçekten.
Sucuk ekmek.
bandıracaksın.
<laughs> Sanki ilk defa görmüş bir tepki verdim ama.
Ben de hiç elime almadım. İlk sıcak olacağını da düşünmedim yani ekmeğin.
Ay.
Çok güzel geldi yemekleri. Pizzası böyle. Körili tavuğu böyle. Ablam bir şey almadı. Şu şeylerden aldık. Patates kroket. Ama güzel bayağı. Şimdi yiyeceğiz.
Keyfimizden değil herhalde.
Keyfimizden de derken et yemiyorsun diye şey yapmak zorunda değilsin abla. Pizza, sebzeli pizza.
Belki ortak çıkarım, bilemedim.
Mis. Ya ablacığım ya zaten doyarım bu kocaman. Bir başka günden hepinize merhaba. İstanbul'a dönüş yaptık bu arada. Arada yazlığa geçtik falan, oraları şey yaptım. Şimdi bir ejder nefesi bulmaya geldik. İstanbul'da Viaport'tayız. Marina'daki. Evet. Nitrojenli mısır patlağı diyebiliriz. Hemen tadım testine geliyoruz. Tadım testi Yavuz.
Sakin ol, sakin.
Oo, ejderha gibi oldun gerçekten. Nasıl? Beğendin mi?
Kaç gözlüğüm var.
Evet, hemen Pelin'den de bir tadım testi.
Benim burnumdan.
Hiç pek ejderha falan, ejderhanın herhalde dişleri protez olmadığı için daha az acı çekti yani. Aa, dişim dondu o.
Dedim ya. Baksana.
Hadi şuraya bakalım mı?
Soğuktan.
Sen ye bakayım bir tane. Sonra da üfle.
<laughs> Yetti, tamam. Mısır patlağının üzerine nitrojen koymuşlar. Kuru buzluğdaki var ya, dondurma yaparken falan da o şekilde. Yani çocuklar sever de. Bir kere yersiniz bir daha yemezsiniz gibi geliyor bana. Her zaman şu şişelerin daha güzelleri çıkıyor. Ben bundan aldım. Şimdi böyle süslüsü çıkmış. Kader mi bu ya? Böyle yine böyle. <laughs> Ay, merhaba. Biraz önce bu satış yapan buradaki çocuk yabancı birine enflasyonu anlatıyordu. Bunları aldın gittin diyordu. Ertesi gün diyor. Tomorrow yapıyor. Wake up. Aa, money, money poof. <laughs> Hatırlıyor musunuz bir tane videomda, hatta herhalde 3-4 tane videomda ben buna binmek istiyorum demiştim. Sonunda biniyorum. Kendim biniyorum be. Bindim. Hiç kimseden şey almıyorum artık.
Bunu düşecek gibi. Hayır, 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 hayır. Tamam.
Yani tabii gönül isterdi ki bunu romantik bir anda yapmak ama. <laughs>
Bunu yakalama. Ne bakıyorsunuz bana ya?
Romantik istediğiniz size mum çakmakla.
İnanılmaz. Gerçekten şu an ne diyebilirim ki yani, daha iyisi gelmedi. Teşekkür ederim Yavuz Alp. Çok duygulandım.
Ağzından ateş çıkaran kertenkele.
Tamam hadi bir daha yapmayalım. Bayağı bir gösterebilir miyim çakmağını? Yavuz Alp kendine çakmak almış.
Videolarda görüyordum.
Öyle mi?
Evet.
Evet, ben gösteriyordum hatta.
Aşağıda detaylı gösterir size. Çok değişik bir çakmak.
Benim Prenses.
Selam arkadaşlar. İstanbul'a geri döndüm. Birkaç günlük bir vlog çekmek istedim size. Hani böyle normalde çekmeyecektim açıkçası. Hani kafa tatili yapayım, biraz dinleneyim falan diye ama insan <laughs> yani meslek olarak herhalde dayanamıyorum. Hani göstermek istedim gerçekten. 2 gün Sakarya'daydık, oradaki evde. 2 günde yazlığa geçtik. Yazlığımızda, bizim yazlığımıza yakın çok güzel bir kadınlara özel havuz varmış. Arkadaşlar bir güzel. Kocaeli'de, eğer Sakarya'nın Kocaeli diye bir ilçesi var. Orada direkt belediyeye ait sosyal tesis. Tabii çekemedim ben ama inanılmaz güzel. Eğer böyle tesettürlü olabilirsiniz ya da böyle kadınlara özel yerlere gitmekten hoşlanıyor olabilirsiniz. İnanılmaz memnun kalırsınız ama sabah gidin, havuzu çok güzel, yemekleri de var içeride. Dışarıdan yemek almıyorlar ama içeride zaten fiyatlar çok çok uygun belediye yerlerinde. Bence bir bakın, eğer çocuğunuz falan varsa aşırı rahat eder. Çünkü böyle çocuk havuzu da var. Herkes çok mutluydu orada bence. Her şey çok güzeldi. Eğer böyle biraz dağınıksa etraf, derim ki hiç dağınık değil. Etraf şu an çok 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 dağınık her yer. Neyse, pozitif bakmak lazım. Ne yapacaksam sizinle beraber yapacağım. Çok fazla evi toplayamadım. Kutuları falan çıkardım ama mesela şunlar boş. Ama normalde burası teras arkadaşlar. Terasın hiçbir şeyin olması gerekiyor. Şu an terasın hali bu. Teras bana ait bile değil yani güya ama her yer her yerde gerçekten. Neyse, ne yapacaksak sizinle yapacağız. Bunu da bir sonraki videolarda zaten beraber bakarız. Şimdi ben size bu videoyu koyacağım. Anlık <laughs> olarak bugün. Bir de bir haftada video koymamışım. Görüyorsunuz beni mesela çok sıkıştığım anda her gün neredeyse video koyuyorum. Düşün, ben taşınırken 2 günde bir video koyuyordu. Bir haftadır yok. <laughs> <laughs> Öyle de bir tipim. Hepinizi şimdilik çok öpüyorum. Umarım videomu izlerken zevk almışsınızdır. Biraz böyle sakin bir video oldu. Çünkü dediğim gibi kafa dinlediğim bir tatildi. Hani volümlerim bile biraz daha sakin. Sessizliğe ihtiyacım var bir süre böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öptüm. Bay bay.